Biraz bamya tohumu al ya. Kime? Ben oraya ekeceğim bamya tohumu. Var. Var mı? Tohumu var. İyi tamam.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Buyur enişte gel, vişneye gel. Bir ye de öyle çek.
Ne yapıyorsunuz?
Vişne topluyor.
İyi, kolay gelsin, bereketli olsun.
Nereye gittiydin?
Nida Hanım, ne yapıyorsunuz?
Vişne topluyorum.
He.
Nereden geldiniz? Ne zaman geldiniz?
İstanbul'dan geldim.
Nerelisiniz?
Kızım evde şey yok muydu?
Karşıyaka.
Getirseydin hani.
Karşıyaka.
Evde yok muydu?
Yok.
Karşıyaka'yı nasıl buldunuz?
He.
Araya araya bulduk. Biraz zor oldu da.
Hayır hayır yani şey olarak nasıl buldunuz?
İyice olmuştur. Bu
Ee,
Güzel.
kızım ben bunu seviyorum bu şeyi iyice.
Sıkıcı.
sıkıcı mı? Neden?
Şuna bak hala şuna.
Neden neden?
Bilmem.
İnternet olmadığı için mi?
Yo, internet var. Sıkıcı biraz.
Daha yeni geldiniz ya. Bugün gelmedin mi?
Bugün geldim de.
Aslancıl da o yanda da Ali, Ali, Ali enişte.
Hemen neden sıkıldınız?
Hiçbir şey olmadığı için.
Kahraman Alkan'ın bahçesindeyiz şu anda. Ama bahçe bu sene çok iyi değil sanki. Kolay gelsin, bereketli olsun.
Hoş geldin Ali.
Ne yapıyorsunuz?
Tut yok eniştem ha, topluyor.
Dut döküyorsunuz. Beyaz dut.
Hoş geldin enişte. Tamam tamam yeter.
Sağ olun.
Nereden?
Aslan kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol enişte, hoş geldin.
Oo.
Kahraman abi de ağacın dalında
Nereden geldin Ali sen?
dudu dut döküyor.
Yeter yeter enişte.
Hmm, ama da tatlı. Bu eniştem dala çıkmış ya. Ben de şuradan silkeliyor sanıyorum.
Salla ya.
Hmm. Enişte mi çek çek dalda.
Çekiyorum, çekiyorum. Kolay gelsin Kahraman abi.
Oo, teşekkür.
Ne yapıyorsun ya ağaçta?
Aha dudu sirkele.
Tehlikeli olmasın ağaçta çıkıyorsun. Beyaz dut galiba.
Beyaz dut, beyaz.
Siyah dut da var mı?
Yok siyah yok.
Burada yok değil mi?